Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Amin. Ya Rabbi, Filistinli kardeşlerimiz Gazze'de zalimce katlediliyor. Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için mücadele eden kullarına zaferler nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Mücadeleyi engelleyen her şerden, günahtan, hain gözden ve uyanık düşmandan sana sığınırız ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım, düşmanın gözünü kör et. Onları birbirine düşür ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, zalimlere karşı bize kuvvet ver.
Amin.
Ya Rabbi, zalimleri bize musallat eyleme ya Rabbi.
Amin.
Onları Kahhar ismi şerifinle kahru perişan et ya Rabbi.
Amin.
Ya İlah ya Rabbi, Gazze'de eşi benzeri görülmemiş katliamlar yapılıyor. Bebekler, masum çocuklar, savunmasız kadınlar, yaşlılar katlediliyor. Ya Rabbi, sen onlara yardımını ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahi, bizlere Mescid-i Aksa'ya ve bizlere varis eyle ya Rabbi.
Amin.
Onlara sahip çıkmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Müslümanlara yardımınla muamele eyle.
Amin.
Müslümanlara karşı zaferler ihsan eyle.
Amin.
Müslümanlara tuzak kuranları tuzaklarını aleyhlerine çevir ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, hastanelerde camilere sığınmış, kimsesizlerin üzerine bombalar yağdıran, kutsal nedir bilmeyen, merhametten ve insanlıktan nasibini almamış vicdansız hainlere, zalimlere fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
Onları Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ey hayatın ve ölümün sahibi olan Rabbimiz. Ya Rabbi, bizlere o kutlu gayeyi tanıyan, geçmişten bugüne ilahi kelimetullah için mücadele eden, başta Mirac'ın şehri Kudüs ve mazlumlar diyarı Gazze şehitlerine ve tüm İslam şehitlerine rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sen bizim Mevlamızsın. Senden başka sığınacak kimsemiz yok ya Rabbi. Bu zalim topluluğa Bize o zalim topluluğa karşı bizlere zaferler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ey yüce Rabbimiz, sana inandık, sana güvendik ve sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz ve sahipsiz bırakma Allah'ım.
Amin.
Ey yücelik ve cömertlik sahibi Rabbimiz. Ey güç ve izzet sahibi Rabbimiz. Filistin'deki kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Allah'ım onların gönüllerini birleştir.
Amin.
Allah'ım onların attıklarını isabet ettir.
Amin.
Allah'ım onlara hayırlı zaferler müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bizler de buradan Ebu Ubeyde gibi diyoruz ki ve berren, isterseniz karadan gelin, ve behren, isterseniz denizden gelin, ve cevhen, isterseniz havadan gelin. Vallahi Gazze size mezar olacak.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.